Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Daha doğrusu kutu açılımı yapacağım. Bayağı bir sürü kutu açılımı yapıyorum ben. Evet, şimdi elimde arkadaşlar Brawl Pass'te iki tane mega kutusu olan, yani benim var. Görevlerime de bakmamışım. Şurada bir tane beleşim var. Şurada da mega kutuyla büyük kutu var arkadaşlar. İnşallah bu sefer gelir yani. Arkadaşlar şimdi açacağım. Birazcık bekleyelim. Açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi açtım. Beleşten başlayacağım. Bundan pek bir şey geleceğini düşünmüyorum zaten. Mega kutuyla başladım. Bu arada oranımı göstereyim. 882 artık gelsin yani. Allah Allah. Şimdi büyük kutuyu açtım gitti. Bundan gelir. Bundan da gelmedi maalesef. Şimdi şöyle markettekileri işim bitti. Şimdi oranına bakayım, belki artmıştır. Belki de artmamıştır. Artmış. 994 olmuş. Artık gelsin yani. Açtım. Gitti bakalım. Ah be. İyi jeton katlayıcı geldi. Açtım. 10 elmas mı alayım? Açtım burada. Bundan da gelmedi. Jeton katlayıcı gelmesi iyi oluyor. Şurada bir oranıma bakacağım. Oran çok önemli bu arada. 934 bir şey artmamış. 53 puanını ben arkadaşlar Poco'ya vermeyi düşünüyorum. Poco alsın. Poco maxlanınca bayağı iyi oluyor. Bakalım ne kadar geldi. Tamam, 727 oldu. Açtım, bundan da bir şey yok. Bundan da bir şey yok. Son ümidim yani. Başka pek fazla ümidim yok. Bastım. Böyle şanssızlık olmaz abi. Oranıma bakmayı unuttum ama neyse. Artık hadi açıyorum. Ben bir oranıma bakayım abi. Oranım 1000 olsun artık yani. Oyunun gücü mü var, neyi var bilmiyorum ama. Son büyük kutuyla işimi bitireceğim.
Gelmiyor. 20 taşımı da buradan alayım arkadaşlar. Tekrar hiçbir şekilde hiçbir şey gelmedi. Şu görevlerime de bakayım ben geldim. Bir şey gelmedi. Oranında da pek bir değişiklik yok. Gelmedi arkadaşlar. Buradan gelmesi 3 gün kaldı arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.